Tarihin Ruhu bu bölümle ellinci haftasına ulaşmış bulunuyor. elli haftadır geçmişe ait görüntüleri film arşivlerinden çıkarmaya, çözümlemeye, dolaşıma girmesini sağlamaya çalışıyoruz. Temel hedefimiz bu filmlerin tanınmasını, yeni gözlere, yeni bakışlara, yeni değerlendirmelere açılmasını sağlamak. Bu hafta bu hedefe ulaşmakta büyük bir adım olacağını umut ettiğimiz bir projeden bahsedeceğiz ve ilk ürünlerini birlikte seyredeceğiz. Tarihin ruhunun en önemli kaynağı T R T Arşiv. T R T televizyonda ilk deneme yayınını otuz bir Ocak bin dokuz yüz altmış sekizde yaptı. Arşivdeki malzemenin büyük bir bölümü bu tarihten itibaren hazırlanmış programların kayıtlarından oluşuyor. Ancak T R T Arşiv'in birikimi bununla sınırlı değil. Muhtelif tarihlerde saklanmak üzere arşive getirilmiş orijinal, negatif ve pozitif filmlerde ayrı bir koleksiyon oluşturuyor. Bu filmlerin bazıları yıllar önce günün teknik imkanlarına göre video kasetlere aktarılmış ya da dörde üç formatında dijitalleştirilmiş durumdaydı. Tarihin ruhunda bugüne kadar bu görüntüleri kullandık. Bunların dışında dijital ortama aktarılmak üzere bekleyen filmler de vardı. T R T Arşiv kısa bir süre önce yeni bir dijital restorasyon projesi başlattı. Proje kapsamında koleksiyondaki bütün filmlerin bugünün standartlarına göre yüksek çözünürlüklü olarak taranması hedefleniyor. Böylece daha önce eski tekniklerle taranmış olan filmlerin görüntü kalitesi yükseltilmiş olacak. Bazı filmlerse yıllar sonra ilk kez seyirci karşısına çıkacak.